Herkese selamlar. Bir TYT matematik, bir AYT matematik ve bir geometri üçlemesi, her kısımdan bir soru olmak üzere üçü bir arada serisine devam ediyoruz. İsterseniz ilk soru AYT matematik sorusu olsun, bir polinom sorusu. İkinci sorumuz TYT matematikten temel kavramlar sorusu olacak. Üçüncü sorumuzda geometriden analitik geometri sorusu var. Yine tam üniversite sınavında çıkacak tarzda sorular bunlar. Şimdi birinci soru şöyle. Baş katsayısı 1 olan 4. dereceden Px polinomunun grafiğinin bir kısmı verilmiştir. Px eşittir P eksi x eşitliği sağlanmaktadır. A ile B pozitif tam sayı ve PA eşittir PB eşittir 0'dır. Grafikten de görünüyor. Buna göre P4 değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Madem bu 4. dereceden bir polinom, 4 tane kökü olması lazım. 2 kökü burada belli, sıfırları belli. Şurada ipucu şurası. Px eşittir P eksi x demek ne demek? Hani tek fonksiyon, çift fonksiyonlar vardı ya. Aynı şekilde tek polinom, çift polinom da, çünkü polinom da bir fonksiyondur aynı zamanda. Px, P eksi x'e eşitse Px çift polinomdur. Çift polinomların veya çift fonksiyonların grafiği y eksenine göre simetriktir. Dolayısıyla ben bunu devam ettirirsem y eksenine göre simetrik şu şekilde devam eder. O zaman şu noktalar madem simetrik y eksenine göre burası eksi b olur, burası eksi a olur. Dolayısıyla 4 tane kökünü belirlemiş olurum ben bu px polinomunun. 4 kökü belli. 4. dereceden baş katsayısı 1 olan px polinomunu yazmak istesek nasıl yazarız? Px eşittir baş katsayı 1 yazmama gerek yok. Kökler eksi b eksi a, x eksi eksi b, x artı b, x eksi eksi a, x artı a, x eksi a ve x eksi b. Düzenleyelim bunu. Px eşittir x artı b ile x eksi b'nin çarpımı. Hani iki kare farkının özdeşliğin açılımı x kare eksi b kare çarpı x kare eksi a kare. Bu şekilde yazabilirim px polinomunu. Şimdi a ve b'yi tespit etmem lazım P4'ü bulabilmek için. Burada verilen başka ne var? X0 için polinom 36 değerini almış. X yerine 0 yazarsam 36'ya eşit olacakmış bu. O zaman eksi b kare ile eksi a karenin çarpımı artı a kare b kare eşittir 36. Karelerden kurtulalım. Her iki tarafın kare kökünü alırsak a çarpı b 6. A ile b pozitif tam sayı. A ile B pozitif tam sayıysa kısıtlı bunlar neler olabilir çarpımı 6 olan? 1 ile 6, 2 ile 3 veya 6 ile 1, 3 ile 2. A ve B'nin yeri değişirse, yani şunları değiştirerek yazmam bir şeyi değiştirmez, neticeyi değiştirmez. O zaman A yerine diyelim ki ilk önce 2, B yerine 3 yazsam, A yerine 2, B yerine 3 yazdım.
P4 değerini arıyorum. P4, x yerine de 4 yazdım. 4'ün karesi 16, 16 eksi 3'ün karesi 9, 16 eksi 9 7. 4'ün karesi 16, 2'nin karesi 4, 16 eksi 4 12. 7 ile 12'yi çarp 84. Şıklarda var mı? Yok. Zaten ne demiş soruda? Olabilir demiş. Olabilir. O zaman A1 olacak. B6 veya B1 A6 fark etmez. B yerine 6 yazdım. A yerine 1 yazdım. X yerine 4 yazdım. 4'ün karesi 16, 6'nın karesi 36, 16 eksi 36, eksi 20. 4'ün karesi 16, 1'in karesi 1, 16 eksi 1, 15. Eksi 20 ile 15'i çarp, eksi 300 olarak P4'ü bulmuş olurum. Cevap Artvin. Evet, şimdi ikinci soruya bakalım. Evet, ikinci soru temel kavramlarla ilgili bir soru demiştik. A ve B tam sayı. Parantez içerisinde A indisi B eşittir. Sayı doğrusu üzerinde A sayısına B birim uzaklıktaki negatif tam sayıların sayısı olarak tanımlanıyor. Örnek 5, 4, 0, 3, 5, 1'dir. A5 7 ve B6 3 ise AB kaçtır? Şimdi şu örneği biraz açalım, daha anlaşılır olsun. 5, 4 demek ne demek? Sayı doğrusu üzerinden 5'i bul, 4 birim sağa ilerle, 9'a gelir. Aynı uzaklık 4 birimde, 5 birimde sola ilerlerim. Öyle mi? 1 olur. 4 birim sola ilerlediğim zaman 1 noktasına gelirim. Bu 1 ve 9 hariç aradaki negatif tam sayıların sayısı olarak tanımlanmış ya. 1 ile 9 arasında kaç tane negatif tam sayı var? Yok. Onun için 0 demiş. Aynı şekilde 3, 5'e 1 demiş. 3, 5 birim ilerle 8. 5 birim geriye doğru ilerle eksi 2. Eksi 2 ile 8 arasında kaç tane tam sayı, negatif tam sayı var? Bir tane sadece eksi 1 var. İşte onun için 1 demiş. Şimdi biz burada A ve B'yi tespit edip AB'nin ne olduğunu bulmaya çalışalım. A5 7 demiş. Sayı doğrusu üzerinden A'yı bulup 5 birim ilerle. 1, 2, 3, 4, 5. 5 birim ilerleyince nereye gelirim? A artı 5'e. 5 birim sola doğru ilerle. 1, 2, 3, 4, 5. Burası da A eksi 5. Bunlar hariç arada 7 tane negatif tam sayı varmış. Negatif tam sayıları nasıl bulurum? En küçükten sol taraftan başlarım saymaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buraya kadar. Bundan sonrakiler negatif değil. O zaman nereden başlar bundan sonrakiler? Sıfırdan başlar. O zaman burası 0, burası 1, burası 2. A artı 5 2 ise A artı 5 2 ise A kaç olur? Eksi 3. Aynı şekilde B'yi de bulalım buradan. B6 3. Bir B sayısı aldım sayı doğrusu üzerinde. 3 birim sağ tarafa ilerledim. B artı 3 oldu. 3 birim sol tarafa ilerledim. B eksi 3 oldu. B eksi 3 ve B artı 3 hariç arada 3 tane negatif tam sayı varmış. Yine soldan başlayalım saymaya. 1, 2, Pardon. Şunu ters yaptık arkadaşlar. 1, 2, 3 tam B'ye geldi. Kaç birim ilerleyeceğiz? Pardon. B sayısını bulduk. Tespit ettik. 6 birim sağa, 6 birim sola ilerleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. B artı 6 olur. 1, 2, 3, 4, 5, 6. B eksi 6 olur. B eksi 6 ve B artı 6 hariç arada 3 tane negatif tam sayı varmış. Demin tam tersini yapmıştık. Yine en soldan başlarız. 1, 2, 3 buraya geldi. Bundan sonrası bunlar negatif tam sayı. 3 tane. Bundan sonrası sıfırdan başlar. 0, 1, 2. Ne oldu? Ben B'yi de 2 olarak buldum. B'yi 2 olarak bulduk. A'yı eksi 3 olarak bulmuştuk. Bana sorduğu AB yani eksi 3'e 2. Hemen tespit edelim. Eksi 3 noktası. 2 birim sağa ve sola ilerlersek 2 birim ilerle eksi 3, eksi 2, eksi 1. Sola doğru ilerle. Eksi 4, eksi 5. Eksi 5 ve eksi 1 hariç arada kaç tane tam sayı var? Pardon, negatif tam sayı var. 1, 2, 3 tane. Demek ki bunun değeri 3'müş. Cevap Bolvadin. Güzel bir temel kavramlar sorusuydu. Şimdi geometri sorusuna geçelim. Evet, analitik geometri ile ilgili bir soru demiştik. A 2'ye 7 ve B 2'ye eksi 5 noktaları veriliyor. AC uzunluğu eşittir BC uzunluğu olacak şekilde ABC ikizkenar üçgeni çiziliyor. Çizilen bu ABC ikizkenar üçgenin ağırlık merkezinin ordinatı kaçtır diyor. Şimdi AB noktaları verilmiş. Bir de C noktası tespit edeceğiz. ABC üçgeni ikizkenar olacak. AC uzunluğu BC uzunluğuna eşit olacak. Şöyle çizelim. Koordinat sistemi üzerinde. X, Y koordinatı. A noktası 2'ye 7. Diyelim şurası 2. Şurası da 7 olsun. Burası A noktası. 2'ye 7 noktası. B noktası 2'ye eksi 5. 2'ye yine apsisi aynı. Eksi 5. Şurada. 2'ye eksi 5. Bu da C noktası. Pardon, C noktası diyorum. B noktası. Bir C noktası tespit edeceğim. Hem A'ya hem B noktasına uzaklıkları eşit olacak. Bakın şurası 5 birim, burası 7 birim. C noktasını bu taraftan mı bu taraftan mı tespit ederim? Şu üst taraf daha uzun olduğu için buradan veya sol taraftan da yapabilirim, bulabilirim C noktasını B'ye ve A'ya eşit uzaklıkta. Neticede ordinatını sorduğu için değişen bir şey olmaz. C noktasını şurada tespit ettim. B'ye ve A'ya olan uzaklıkları eşit. Bakın ne oldu? Bir ABC ikizkenar üçgeni oldu. Bunun ordinatını soruyor. Şu ordinatını.
Ağırlık merkezinin pardon. Ağırlık merkezinin ordinatını soruyor. Ağırlık merkezi nerede bulunur? Kenar ortaylar üzerinde bulunur. İkizkenar üçgende kenar ortay aynı zamanda nedir? Yüksekliktir. Aynı zamanda şu tepe açısından çizilen kenar ortay aynı zamanda yükseklik, aynı zamanda açıortaydır. Dolayısıyla şu çizdiğim doğru aynı zamanda bunun yüksekliğidir. Aynı zamanda kenar ortaydır. İki eşit parçaya ayırır. İşte ağırlık merkezi bu kenar ortay üzerinde. Herhangi bir nokta, bunun ordinatı, absisleri değişir ama ordinatı hep aynı bak bu şekilde. Öyle değil mi? Dolayısıyla bu nokta nedir? Tam yükseklik, ikizkenar, kenar ortay iki eşit parçaya ayırır. Bu mesafe 12 idi. 6 6 ayrıldı buradan. 7'den 6 çıkar. Ordinatı 1 olarak bulunur veya eksi 5'e 6 ekle. Buradaki ağırlık merkezinin ordinatı 1. Hatta C noktasının ordinatı da 1'dir. Evet, cevap Diyarbakır. Güzel bir geometri, analitik geometri sorusuydu bu da. Evet, umarım faydası olmuştur. Zaman zaman bu seriye devam edeceğiz. Arkadaşlar istiyor çünkü. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.